Cenk oynadı. Cenk, Çeneye yerde bırakıyorsun. Ardından tekrar Cenk'i buluyorsun. Freddy, Celo, Celo dikine, Pedro, Freddy, bravo, bravo, bıraktı, dikine, Puşkin, Süleyman, Ayeti, Süleyman, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bir sağ, bir sol. Bravo.
Ya şunu söyleyeyim, ilk önce ailelere başsağlığı vermek istiyorum. Gerçekten kolay, hani ani gelişen ölümler, felaketler gerçekten insan için çok acıtıyor ki benim de direkt yakından olmasam da arkadaşlarımın çevresinden tanıdığım insanlar da var. Hem buradan da sizlerin aracılığıyla onlara da başsağlığı vermek istiyorum. Şimdi bakıldığında deplasmanda bir puan, Antep'in bundan önceki iç saha maçlarına bakıldığında bizim adımıza artı koyulabilir. Ama ben hep geldiğim günden beri şunu söylüyorum. Pozisyon olarak evet üretiyoruz ama sonuçlandırmada etkili olamıyoruz ki geriye sardığımda kaseti şu an baktığımda 4-5 puanımızın daha olması lazım. Ama hiçbir şey bitmiş değil. Baktığınızda bir sıra daha üste çıktık. Bize yakın takımların puan kaybetmesi makasın biraz daha daraldığının göstergesiydi bu hafta. Onu bir tarafa koyabiliriz. Ama bizim daha iyi yapabileceğimiz şeyler var tabii ki. Bunu da yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Hem saha içindeki oyunla, organizasyonla. Devre arası transferleri kolay transferler değil. Biz bir de bize sunulan değil de bizim istediğimiz oyunculara yönelmek istiyoruz ki doğru hamleler yapalım diye. İnşallah en kısa zamanda, belki yarın bilmiyorum, bir oyuncu daha geleceğini düşünüyorum. Sonrasında bir oyuncu daha geleceğini düşünüyorum. Yani totalde 3-4 tane oyuncu hedefimiz var. Ama ne zaman gelir dersen sana ne zaman gelir diyemem. Ama en yakın tarihte inşallah müjdeli haberleri vereceğiz. Yardıma gelecek arkadaşlarla beraber de bence istenilen seviyeye gelecek en kısa zamanda takımımız. Yani her maçın havası, motivasyonu farklı. Ben seviyorum bu tarz maçları. Havası olan maçları da seviyorum. Dolayı bence güzel bir maç olacak, keyifli bir maç olacak. Arda bizim hem rakip olduğumuz hem milli takımda arkadaş olduğumuz bir kardeşimiz. Onun da hocalık kariyerinde başarılar diliyorum. Ama bizim daha çok ihtiyacımız var. İnşallah da ihtiyacımız olan puanı alacağız.
Now, first of all, I'm happy to be here. Thank you. And yes, of course, I know the league already. I have some friends who play in the league. And I watch some games. On of course, when I knew that I will come here, I start to watch some Some games also of the team and everything. So I have already my information about the league.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Arkadaşlarım da beni çok güzel karşıladı. Tabii öncelikle süre aldığım için mutluyum. Aslında bizim için zor bir maç, zor bir rakibe karşı oynamıştık. Performansımla ilgili hani iyi olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki daha daha çok kendimi geliştirmem gerekiyor. Takımıma daha fazla yardımcı olmak için en iyi seviyeme gelip takımın bu sene ligde kalması için elimden gelen mücadeleyi verip yardımcı olmaya çalışacağım.